Yakup'un evinin okula, parka, kırtasiyeye ve arkadaşının evine olan uzaklıkları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre Yakup'un evine en uzak yer ile en yakın yer aşağıdakilerin, aşağıdakilerden hangisinde doğru sırasıyla verilmiştir? Şimdi o zaman biz en uzak ve en kısa mesafeyi bulmak istiyorsak en büyük kesri ve en küçük kesri bulmalıyız. Şimdi kesirlere baktığımızda okul ve parkın bileşik kesir veya tam sayılı kesir olduğunu, kırtasiye ve arkadaşın evinin ise e, basit kesir olduğunu görüyoruz. Önce en yakın mesafeyi bulalım. beş bölü yirmi mi daha büyüktür, bir bölü iki mi daha büyüktür? Bunu kıyaslayabilmek için paydalarını eşitlememiz lazım veya yarımdan az yarımdan çok e, olayını kullanmamız gerekiyor. Zaten gözüküyor. Arkadaşın evi yarım ama kırtasiye yarımdan az. O zaman kırtasiye burada en kısa mesafe, yani en yakın yerdir. E, ikinci durum kırtasiye olmalı. İkinci e, sıradaki yer A şıkkı gitti, C şıkkı gitti. Ya okul kırtasiye olacak ya da park kırtasiye. Şimdi okul mu büyük, park mı büyük? Yani hangisi daha uzak, onları bulalım. Yine burada bunu üsttekini biz e, tam sayılı kesre çevirirsek on bir bölü beşi nasıl çeviriyorduk? E, on birin içinde beş bir defa vardı. Kaç artıyordu? Hatta iki defa var. iki tam bir bölü beş şeklinde geliyor. He, biri bir tam bir bölü sekiz, öbürü iki tam bir bölü beş. He, demek ki okul buradaki en uzak mesafe. O halde cevabımız okul ve kırtasiye olmalı. beş şık. Ahmet Usta'nın un helvası yapmak için kullandığı malzemelerin kilogram cinsinden miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tablodaki verilenlere göre Ahmet Usta'nın un helvası yapımında en fazla hangi malzemeyi kullandığını bulalım. Şimdi bakalım un, sıvı yağ, tereyağı, şeker. Sıvı yağ ve tereyağı baktığımızda basit kesir olduğunu görüyoruz. E, basit kesirler buradaki en küçük kesirlerdir. Dolayısıyla sıvı yağ ve tereyağı direkt eleyebiliriz. Undan mı daha fazla kullandı, şekerden mi? Bunu da e, ne yapabiliriz? Verilen bileşik kesri tam sayılı kesre çevirerek rahatlıkla görebiliriz. on birin içinde üç kaç defa var? üç kere var. Kaç artar? iki. O zaman ben bunu üç tam iki bölü üç olarak yazabilirim. Hmm, peki bu tam kısma baktığımda üç, unun, şekerin tam kısmına baktığımda iki. O zaman buradan direkt unun daha fazla miktarda kullanıldığı gözüküyor. Cevabımız A şıkkı.
Payı iki basamaklı en büyük asal sayı, paydası ise iki basamaklı en küçük asal sayı olan kesir sayı doğrusunda hangi sayılar arasındadır? Şimdi iki basamaklı en büyük asal sayı doksan dokuz asal sayı değildir. dokuza bölünür, üçe bölünür. doksan sekiz çift sayıdır, asal sayı değildir. doksan yedi bizim payı en büyük olan asal sayımızdır. Peki payı en küçük olan iki basamaklı asal sayımız kimdir? on olmayacağına göre on birdir. Şimdi doksan yedi bölü on bir. doksan yedi bölü on bir acaba içindeki tam kısma bakarsak nasıl ifade ederiz? doksan yediyi on bire bölelim. Hemen bir kenarda doksan yedinin içinde on bir kaç defa vardır? sekiz defa. seksen sekiz. Çıkardığımızda ne gelir? on yediden sekiz çıktı dokuz, sıfır, dokuz. Yani ben doksan yedi bölü on bir yerine sekiz tam dokuz bölü on bir yazabilirim. Yani sekizden büyük, dokuzdan küçük. sekiz ile dokuz arasında olmalı. Cevabım C şıkkı. Burak, Doruk, Kuzey ve Zeynep dört kardeştir. Dedeleri hepsine eşit sayıda fındık ver-, vermiştir. Burak fındıklarının her gün ellide üçünü, Doruk yüz yirmide yedisini, Kuzey yüz ellide on birini ve Deniz ise iki yüzde on üçünü yiyor. Buna göre fındıklarını en kısa sürede ve en uzun sürede bitiren kardeş hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi sırasıyla Burak, Doruk, Kuzey ve Zeynep. Bunların kesirlerini bir yazalım. üç bölü elli, yedi bölü yüz yirmi, on bir bölü yüz elli ve on üç bölü iki yüz. Şimdi benim bu kesirleri kıyaslayabilmem için, sıralama yapabilmem için ya paylarının eşit olması lazım ya da paydalarının eşit olması lazım. Burada ikisi de eşit değil. O zaman paydaları eşit hale getirebiliriz. elli, on iki, yüz yirmi, on, yüz elli ve iki yüzü düşünmemiz gerekir. Daha doğrusu sıfırları silersek beş, on iki, on beş ve yirmi nerede birleşirler? Bunların bölündüğü en büyük, en küçük sayı kimdir? At-, sanki bunları biz altı yüzde birleştirebiliriz. O zaman, e, hemen elliyi ne ile çarpmamız lazım? on iki ile. yüz yirmiyi ne ile genişletirsek altı yüz elli ederiz? beş ile. yüz elliyi dört ile genişletmemiz lazım. iki yüzü de üç ile genişletmemiz gerekir. Genişlettikten sonra elde ettiğimiz kesirlere bir daha bir bakalım. otuz altı bölü altı yüz.
otuz beş bölü altı yüz. on bir ile dördü çarparsak kırk dört bölü altı yüz. Son olarak on üç ile üçü çarparsak otuz dokuz bölü altı yüz. Şimdi paydaları eşit olduğu için artık kıyaslamak daha kolay. Burada en büyük kırk dört bölü altı yüz yani Kuzey'dir. En uzun sürede bitiren en büyük kesir Kuzey olacak. Peki en küçük kimdir? otuz beş bölü yüz ile Doruk'tur. Doruk ve Kuzey, cevabımız buradan D şıkkıdır. Yukarıdaki sayı doğrusunda A B C D kesirlerine karşılık gelen noktalar gösterilmiştir. Buna göre hangi kesrin gösterildiği yer yanlıştır? Şimdi noktalar arası sıfır ile bir arası, bir ile iki arası, iki ile üç arası, üç ile dört arası hep eşit sayıda aralıklara bölünmüş. bir, iki, üç aralığa bölünmüş. Mesela A'ya bakalım. iki bölü üç demiş. Evet, üç aralığa bölünmüş, iki birim ilerlemişiz. iki bölü üç A şıkkımız doğru. B'ye bakalım. bir tam bir bölü üç demiş. Evet, bir tamın üzerine bir bölü üç birim ilerlemişiz. Dolayısıyla B şıkkımız da doğrudur. C bir dursun. D'ye bakalım. D şıkkımızda üç tam bir bölü üç. Evet, üç tam bir bölü üç şeklinde ilerlemişiz. Fakat C şıkkında iki tam iki bölü üç demesi gerekirdi. Çünkü iki ile üç arası üç birime ayrılmış ve iki birim ilerlediğimiz için bu bir bölü beşlik kısmı yanlış verilmiş. Cevabımız C'dir. Ayşe parasının üç bölü on biri ile kalem, iki bölü dokuzu ile defter, bir bölü yedisi ile silgi almıştır. Buna göre Ayşe'nin aldığı bu ürünlerin fiyatları arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kalemin, defterin ve silginin fiyatını kıyaslarken paydaları eşitleyip kıyaslayabiliriz. Fakat burada paydalar on bir, dokuz ve yedi eşitlemesi zor sayılar. O yüzden biz payları eşitleyip kıyaslayabiliriz buradan. Peki bir, iki, üç nerede eşitlenir? altıda. O zaman benim ilk kesrimi iki ile genişletmem, ikinci kesrimi üç ile genişletmem ve üçüncü kesrimi de altı ile genişletmem gerekecek. Genişletirsem ne olur? Hem payı hem paydayı üç ile çarparsam altı bölü yirmi iki. Öbürüne gelir altı bölü yirmi yedi. Diğerine gelecek altı bölü kırk iki. Şimdi payları eşit olan kesirlerde Hmm, paydası küçük olan daha büyüktür. Neden? Mesela bir pasta var. Bir pastayı yirmi iki kişiye mi paylaştırırsak daha çok payımız olur? Ya da kırk iki kişiye mi? Tabii ki yirmi iki. Ne kadar az olursa o kadar payımız büyür. Dolayısıyla burada en pahalı olan ürün kalemdir. Sonra defter, sonra silgi. Kalem, defter, silgi şeklinde gelecek cevabımız A şıkkı. Aşağıda bir ördek heykelinin baş, boyun, gövde ve bacak kısımlarının uzunlukları verilmiştir. Buna göre bu ördek heykelinin en uzun bölümü hangisidir? Şimdi burada en uzun bölümü yarımdan az yarımdan çokla da direkt yapabiliriz. Payda eşitlemeye girmeden. iki bölü beş, beşin yarısı iki buçuk, hmm, bu yarımdan az. üç bölü yedi, yedinin yarısı üç buçuk, üç buçuk hmm, yarımdan az. Ee, bir dursun gövde kısmı. Bacak kısmına bakalım. dokuzun yarısı dört buçuk, he, payımız yarımdan az. Fakat gövde kısmına baktığımızda on birin yarısı beş buçuk, fakat paydamız altı gelmiş. Dolayısıyla bu yarımdan fazla. Yarımdan fazla olduğu için bizim ördeğimizin en uzun kısmı gövde kısmıdır. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıda farklı malzemelerden yapılmış eşit uzunlukta dört farklı yay verilmiştir. Bu yayların her biri çekilerek birinci yayın boyunun başlangıçtaki boyunun bir bölü üçü kadar, ikinci yayın boyunun başlangıçtaki boyunun bir bölü dördü kadar, üçüncü yayın boyunun başlangıçta boyunun bir bölü beşi kadar ve üç, dördüncü boyun, yayın boyunun başlangıçtaki boyunun bir bölü altısı kadar uzaması sağlanmıştır. Buna göre çekildikten sonra hangi yayın uzunluğu en çok olmuştur? O zaman bizim bu e, kesirleri kıyaslamamız gerekiyor. bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü beş ve bir bölü altıdan hangisi en büyükse o yay daha çok uzamıştır. Peki payları eşitse, bunların hepsinin payları eşitti. O zaman rahatça kıyaslayabiliyorduk. Neydi? Payı küçük olan, paydası küçük olan kesir daha büyüktü. Şimdi bunların arasında paydası küçük olan kim? Birinci yay en küçük bir bölü üç gelmiş. O zaman bu en fazla uzamaya sahiptir. Cevabımız A şıkkı.
Burcu'nun dört farklı derse ait defterlerinin toplam sayfa sayısı ve defterlerde kullandığı sayfa sayısı aşağıda verilmiştir. Buna göre Burcu'nun hangi defteri için yazdığı kesir en küçüktür? Burcu her bir defter için defterin kaçta kaçını kullanmadığını gösteren kesirleri yazıyor. Şimdi kullandığı kısmı değil de kullanmadığı kısmı gösteren kesirleri yazıyormuş Burcu. O zaman yüz altmıştan yetmiş ikiyi çıkarırsak, yetmiş çıkarırsak yüz altmıştan doksan, bir iki daha çıkarırsak seksen sekiz bölü yüz altmış. Evet, böyle bir kesir oluşturmuş. Matematik defteri için konuşacak olursak burada yüzden elli beş çıkarırsak kullanılmayan kısım kaç kalır? kırk beş. kırk beş bölü yüz. Fen bilimleri için bakacak olursak yarısını kullanmış, yarısını kullanmamış. altmış bölü yüz yirmi. Son olarak sosyal bilgiler kitabına baktığımızda yetmiş sayfasını kullanmış. O zaman seksen sayfası henüz kullanılmamış. seksen bölü yüz elli gelir kesirlerimiz. Peki hangi defteri için yazdığı kesir en küçüktür demiş. Yine burada yarımdan az yarımdan çok olayını kullanalım. Yani kesirlerin paydalarını veya paylarını eşitlemeye girmeyelim. Zaten sayılarımız çok büyük farkındaysanız. Hemen seksen sekiz bölü yüz altmışa bakarsak yarımdan çok. Bu bir dursun, yarımdan çok. Ee, altmış bölü yüz yirmiye bakarsak tam yarım yapıyor. seksen bölü yüz elli yine bu da yarımdan çok. Çünkü yüz ellinin yarısı yetmiş beş ama paydamız ne gelmiş? Payımız ne gelmiş? seksen gelmiş. Dolayısıyla burada bir tek yarımdan az olan, yani en küçük kesir olan defter hangisidir? Matematik defteridir. Cevabımız B şıkkıdır.